Sinop 57 Emlak'tan iyi günler. Evet, kiralık, eşyalı, müstakil bir dönüm yerin içinde gördüğünüz üzere 4 oda bir mutfak. Hemen burada bir yatak odamız mevcut. Her taraf özel lambirden yapılmış. Hemen burada bir yatak odamız var ve yanında Türk hamamı. Türk hamamını gösterelim. Burada doğal taştan alınmış. Hemen burada büyük bir mutfağımız mevcut. Gene burada çocuk odamız. Gördüğünüz gibi tavanlar dahil her taraf özel lambirden yapılmış. Hemen burada da büyük bir salonumuz var. Çok geniş. Önünde bahçesi, verandası. Şimdi dedim ama şunları da yeni şey yapmışlar. Evet, şöyle deniz manzaralı. Komple deniz manzaralı, full deniz manzaralı.